Bugün Marmaris'te gerçekten güzel bir hava var. Bugün motora bindim ilk defa. Arabayı park ettik. Dün akşama gelirsek de Demokrat Parti'nin Marmaris Belediye Başkan Adayı Sayın Mustafa Karaca'nın belediye meclis üyelerinin tanıtım programına katıldık. Ardından e, yemekli bir e, toplantı devam etti. Ben ama e, rahatsızlığımdan dolayı erken ayrıldım. Siz orada kaldınız. Kafayı bulan gazeteciler <laughs> oldu mu? Durum nasıl oldu? <laughs> Diye sizden alalım.
Yani ben o konuyu değinmeyeyim, kafayı bulan bulmayan bil-, bilmiyorum da. Ama dünkü Demokrat Parti e, aday tanıtım toplantısında ortaya çıkan en önemli şey o ekibin birbirleriyle olan samimiyetiydi. Ben onu gördüm. İkincisi de e, Karaca'nın söylediği şu sözü çok önemsedim orada. Belediye meclis üyeleri adayları kendisine o kadar bağlı oldukları halde benim meclis üye adaylarım hiçbir zaman belediye başkanının emir eri olmayacak demesi benim için önemli ve anlamlıydı.
Yani el kaldır indir, belediye meclis üyeleri istemiyoruz.
İndir dedi.
Yeni bir e, şey sokuyoruz. Marmaris'e yeni bir şey getiriyor. Başkan el kaldır indir. Başkana göre hareket etmeyecek belediye meclis üyeleri. Belediye meclis üyeleri proje üretecek ve Marmaris'in büyümesine, gelişmesine katkı sağlayacak ekiple yola çıkıyoruz dedi.
Evet.
Demek ki e, Sayın Mustafa Karaca sanırım on beş yıldan fazla belediye meclis üyeliği yaptı. Ve bu e, birikimini de Marmaris Belediye Başkanı olarak, yani otuz Mart'ta çıkarsa e, belediye başkanı olarak değerlendirmek istiyor. Bunu Marmaris'te seçmenlerin takdirine bırakıyoruz tabii ki.
Zaten bu belediye meclis üyeliği bu kadar önemli olmasına karşın, yani biz belediye meclis üyelerini sadece burada değil, başka belediyelerde de görüyoruz. Esasında girdikleri zaman meclise çok da fazla faal olmadıklarını da görüyoruz. Yani sanki el kaldırma indirme makineleri. Kendi görüşleri, kendi yetenekleri, kendi bilgileri yok. Demek ki Karacan da bunu burada da hissetmiş ki böyle bir belediye meclis üyesi istemediğini deklare etti. Ve e, benim her bir belediye meclis üyesi, üyemin bir iradesi var dedi. Onlar emirleri olmayacak. Bu benim için çok önemliydi.
Zaten biz de gazeteci olarak takip ediyoruz belediye meclis üyeleri toplantılarını. Belediye meclis üyelerinde orada bir fikir, fikir beyan ettiğini veya bir proje sunduğunu görmedik. Ben rastlamadım hiç mesela. Yaklaşık on yedi yıldır gazetecilik yapıyorum. Ben Marmaris Belediye Meclis üyelerinde olağanüstü Marmaris'te yaş, buradaysam gidip takip ediyorum. Böyle bir şey görmedim. Zaten her şey belediye başkanına bağlı gibi. Şimdi Marmaris'te büyüyor biraz daha. Belediye meclis üyeleri artık bu zamandan sonra otuz Mart'tan sonra biraz daha ihtiyaç olacak gibi geliyor bana.
Evet. Yani bu şununla ilintili bir şey.
E, itiraz edenler var. Ancak onlar şöyle. Yani eğer belediye başkanının karşı, karşısındaki muhalif bir partide ise birkaç itiraz yükselir.
Evet.
O da başkan ister doğru söylesin ister yanlış söylesin. Her şeye itiraz edilir. Yani bu muhalefet de bu, bu tarz bir muhalefet.
Muhalefet yapmak için de artık yani yani yukarıda görüyoruz. Birisi birine genel baş, genel müdür diye, öbürü bilmem ne diye. Bunu da böyle ben yakışık almıyorum böyle şeyleri. Doğru bulmuyorum yani. Bir memlekete bir şey yapılacaksa muhalefeti de iktidarı da el birliğiyle verip yapmak lazım diye düşünüyorum. Devam edecek.
Gel gel. Ben.